Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sütümüzü biriktirdik arkadaşlar. Şöyle bir tencere oldu. Onu lor peynir yapacağız arkadaşlar. Böyle taze kahvaltılıklarda böyle börek mörek yaparsak onların içlerinde kullanmak için lor peynir yapacağız. Öncelikle sütümüzü böyle kaynatıyoruz arkadaşlar.
Bayağı kaynayacak, hani mikrop falan ölsün diye.
Yani aynen, çünkü peyniri mesela iki üç ay beklettiğimiz için o ara mikropları kırılıyor yani. Ama bunda bakteriler olabilir yani, çünkü süt bu. Ondan dolayı hemen güzelce kaynattıktan sonra içine yoğurt atacağız arkadaşlar.
Kestireceğiz.
O zaman sütümüz kesilecek. Kesildikten sonra e, üste çıkacak böyle tabaka şeklinde lorlar. Lor peynirimiz olmuş olacak bu şekilde. Onları biz e, kaşık yardımıyla alacağız. Suyunu süzdüreceğiz ondan sonra. İsterseniz keseye koyup peynir olarak da yapabilirsiniz bir de.
Hı hı. Her şekilde olur. Hani
Taş gibi peynir gibi olur yani, aynı bildiğiniz peynire benzer.
biraz.
Sirkeyle de kıran var ama onlar biraz daha ekşimtırak oluyor, böyle kokulu oluyor o zaman. Ama yoğurtla kırıldığı zaman hiçbir koku olmuyor.
Aynen. Daha lezzetli oluyor böyle yoğurtla birlikte kokulu oluyor, böyle mis gibi kokuyor.
Hı hı, aynen. iki ya da üç kaşık yoğurt attığım zaten hemen kırılıyor.
Hı hı. Sobanın üzerinde böyle güzelce kaynadıktan sonra şu iki kepçe falan yoğurt atacağız içine. Kırılacak ondan sonra.
Bu doğal, bu inek sütünden yapılıyor arkadaşlar şu an. Bir tencere inek sütümüz. Keçilerimiz varsa keçilerden de yaparız.
İnşallah keçininki daha lezzetli oluyor anneciğim.
Hı hı. Daha çok çıkıyor bir de değil mi galiba?
Aynen, daha çok oluyor ve daha böyle kokulu oluyor. Keçi sütü daha lezzetli ve daha
Zaten keçilerimiz o zaman keçi peyniri yaparız özellikle.
İnşallah anneciğim dolsun da.
Şimdi arkadaşlar bu kaynamak artık üzere böyle sobanın yan, sobanın üstüne koyduk. Yani iki dakika üç dakika kaynar herhalde.
Hı hı, kaynar anne. Ben de yoğurdunu hazırlayayım arada.
Yani biz yoğurdumuzu hazırlayalım. Sütümüz varsa da o ara kaynaya koysun. Hemen arkasından video devam ederiz. Evet arkadaşlar, sütümüz kaynıyor şu an. İnceden inceden az az kaynamaya başladı artık. Şimdi sütümüzü bu şekilde yüzü güzelce köpürdü. İçine şöyle
Bir kepçe.
bir kepçe attık.
Bir de atalım.
İkinci kepçemizi atıyoruz. Şimdi hemen zaten e, kırılır. Lor peyniri hemen üstüne çıkmaya başlar zaten.
Şimdi soğuk yoğurt girince biraz şey oldu. Kaynaması durdu.
Tabii biraz ısı, sıcaklığı gitti.
Hı. Peltek peltek olmaya başladı.
Yani kırılmaya başladı şu an.
Böyle karıştır karıştır dibine yapışmasın.
Yani çünkü kırıldığı için arkadaşlar e, parça parça oluyor. Dibine çöküp de yani yanarsa güzel olmaz. Yani yanar, tutar dibi.
Kokar, tadı değişir.
Yani kokusu, kokulu, kokar, yanık kokar sürekli. Şu an bayağı bir kırılmak üzere artık tamamen.
Değişti şey, rengi falan değişti. Yani
Kırmızı kırmızı oldu arkadaşlar. Şimdi birazdan o komple ve üstünü kaplayacak yani.
yoğurt kattığınızda hemen kırılır bu şekilde.
Tabii daha çok böyle daha çok kaynasa daha çabuk olur. Ama yoğurdun içine tabii yoğurdu sokunca soğuk yoğurdu biraz yavaşladı.
Bak şurasından başlıyor kaynamaya ve kırılmaya.
Üstü kırıldı arkadaşlar, artık toparlanıyor.
Şöyle
Peynirleşti şu an.
döndü.
Şu an lor peynirimiz artık olmak üzere.
Bir iki taşım böyle kaynasın, ondan sonra indirip alırız. Herkes yapabilir evinde normal süt olduğu sürece.
Ee, köy sütü ve güzel bir süt olduğu sürece yapılabilir. E tabi bu ara e, sütler de çok pahalandığı için
Yani almak da zor.
almak da çok zor. Bizim kendi sütümüz olduğu için hayvanlarımızın.
Az da olsa bize yetiyor, Allah'a şükürler olsun.
Yani buzağımız artık büyüdü, dana olmaya başladı. Ondan dolayı e, sütü azaldı galiba iyice ineğimizin. Yani şu anda bize yetiyor en azından keçilerimiz doğana kadar. Bak, gördüğünüz gibi tamamen artık kırmızılaştı. Birazın üstüne bu tabaka gibi e, olacak arkadaşlar.
Hı hı.
Bunu bu şekilde indireceğiz arkadaşlar. Üstüne kapağını kapatıp biraz bekleyecek. Ondan sonra o böyle taş gibi üstüne böyle toplanacak böyle tabak olarak. Onu
Ve sarı suya dönüşecek altı da öyle.
yani altı peynir altı suyu olacak altı. Üstündeki hemen şeylere kevgir yardımıyla alacağız onları.
Evet arkadaşlar, şu an bak gördüğünüz gibi üstü toplandı. Bu şekilde.
Yani patlıyor, böyle kabarıp kabarıp patlayacak.
Yani çünkü şu an kaynamaya başladı artık.
Hı. Şöyle üzerine tabak oluştu. Şöyle şu şekilde.
Bu lor peyniri işte arkadaşlar, bu şekilde yani aldığımız lorlarda bunlar benzer yapılıyor yani.
Hı hı. Altında sadece suyu var. Böyle.
Sarısı oldu yani peynir altı suyu denilen.
Hı hı. Üstte noru çıktı şöyle.
Şimdi biraz daha kaynadıktan sonra indirip e, soğuyunca üstünden kevgirle alacağız arkadaşlar.
Zaten kokusu gelmeye başladı.
Yani evin için kapladı kokusu.
Hem kaynattığında mikrobu ölür. Daha iyi olur. Zaten topaklandı üstüne şu şekilde.
Hı hı.
Şöyle.
Artık tamamen lor peyniri oldu. Üstte toplanıyor çünkü arkadaşlar. Kaynadıkça üstte çıkıyor hepsi. Birazdan bunu indireceğiz artık çünkü bayağı kayna kaynamadı göre.
Bayağı oldu anneciğim. Alalım onu da.
Alalım mı?
Hı hı.
Tamam.
Şöyle şöyle koyalım.
Şu an indirdik artık bunu. Bunu biraz beklemeye alacağız arkadaşlar. Bekledikten sonra lor peynirimiz hazır. Evet arkadaşlar. E, lorlarımız böyle bekledi. Bir iki saattir bekliyor ama soğumamış. Biz alalım artık lorlarımızı. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Suyu hemen azıcık süzüldü mü tabağımıza alalım. Bu da dört ya da beş kiloya yakın süt vardı işte. Çıkanı birazdan göreceksiniz.
Ya bize de koyup peynir şekline de getirebilirler.
Aynen bunu böyle normal mesela bir bez torbaya koyup da sık suyunu sıktığınız zaman bildiğiniz peynir olur yani.
Tuzlayıp yiyebilirler.
<clears throat> Yani taze peynir olur. Tüketebilirsiniz tuzlayıp.
Hı hı.
Çok güzel oluyor gerçekten o da.
Biz bu şekilde tüketiyoruz günlük.
Yani zaten fazla dayanmıyor, hemen hemen bitiyor. Bu şekilde yoğurtla kırdığınızda bayağı bir çıkıyor arkadaşlar yani. Kavanoz mesela dolmak üzere bak şu an gördüğünüz gibi. Daha da içinde var bayağı.
Çok güzel tadı oluyor. Böyle şekerli gibi böyle çok lezzetli oluyor.
Yani tabii şimdi bu biraz daha böyle suyu süzülünce bunun. Şöyle mesela suyunu süzüyoruz.
Şöyle bir
Su birikiyor çünkü üstüne.
Hı.
Biriktikçe suyunu süzdükçe o daha da böyle peynirleşiyor mesela. Dolaba koyduğumuzda zaten daha da sertleşiyor.
Yani kesip kesip de tüketebilirler.
Tencere neresi doluydu arkadaşlar. Yarıya inecek neredeyse.
Hı hı.
Çünkü içindekilerini aldı. Bu sadece sarı suyu kalıyor. Peynir altı suyu dediğimiz kısım bu oluyor işte.
Hı hı. Yani bu suyu da değerlendiriyoruz. Biz köpeğimize veriyoruz.
Aynen yani o da değerlendiriliyor.
Yani israf etmemeye çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar. Ee, artık lor peynirimiz çıktı. Bu şekilde. Lor peynirimiz bu. Bir, bir, bir buçuk kilo kadar var arkadaşlar. Burada sarı suyu var. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi e, unutmayın. Eğer videomu beğenip bana desteklerseniz teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.